Borçlar artık belimizi büküyor diyenlerden misiniz? Kredi kartı, ihtiyaç kredisi, öğrenci kredileri. Her ay gelen ekstrelerle baş edemiyor, sadece asgari ödemeyi yapıp geçiyor musunuz? O zaman bu video tam size göre. Peki ya bu yükün altından kalkmak için yapay zekadan destek almaya ne dersiniz? Bugün size borçlarınızı akıllıca planlamanızı sağlayacak yapay zeka stratejilerimi anlatacağım. Üstelik videonun sonunda kendi borç durumunuzu analiz etmenize yardımcı olabilecek canlı bir örnek de paylaşacağım. Beğen butonuna basıp videoyu hype'ladıysanız sizden tek beklentimiz kağıdı kaleme alıp stratejinizi oluşturmaya başlamanız. Eğer hazırsanız Girişimci Yatırımcı başlıyor. Girişimci Yatırımcı. Bu videoyu izliyorsanız zaten bilinçli ve daha çok bilgilenmek isteyen kesimdesiniz. Bu nedenle borçlarınızın bu kadar artmasının tek sebebi daha fazla keyfi harcama yapıyor oluşunuz olmayabilir. Türkiye'de son yıllarda artan enflasyon, düşen alım gücü, kolay erişilen yüksek faizli krediler, maalesef kumar bağımlılığı bireysel borçları patlattı. Dünyada da durum çok farklı değil. Asgari ödeme tuzağına düşenlerin sayısı her geçen gün artıyor. Kart ekstresinde sadece asgari tutarı ödediğinizde kalan borç faizleniyor ve bu faiz zamanla ana borcunuzu bile geçiyor. Bu da sizi bir faiz sarmalına sokuyor. Plansız harcamalar daha fazla borç ve stres demek. Ama artık bu döngüyü kırmak mümkün. Klasik bütçe tabloları çoğu zaman göz korkutucu ve sıkıcıdır. Oysa yapay zeka finansal planlamada devrim yaratıyor. Nasıl mı? Yapay zeka modelleri harcamalarınızı analiz edebilir, borçlarınızı sınıflandırır ve size özel ödeme planları önerebilir. Aynı zamanda gelecekteki harcamalarınızı tahminleyip risk puanı da oluşturabilir. Yani sadece bugünü değil, yarını da hesaba katar. Biraz somut avantajlarını konuşalım. Nesnel karar verme, otomasyon sayesinde zaman kazandırma ve uzun vadeli finansal bakış açısı kazandırma. Çok havalı bir araca da ihtiyacınız yok. Doğru promptları kullandığınız sürece tüm yapay zeka modelleri ödeme planınızı optimize edebilir. Örneğin en yüksek faizi olan krediden başlatır ya da en küçük borcu kapattırıp psikolojik rahatlama sağlar. Hedef net: faiz yükünüzü azaltmak ve geri ödeme sürecini hızlandırmak. Peki bu araçları nasıl stratejik şekilde kullanırız? İlk olarak borç kartopu yöntemiyle başlayalım. Bu stratejide küçükten büyüğe borçları kapatıyoruz. Kapattığımız her borç için elimizde kalan bütçeyi de bir sonraki borcu kapatmak için kullanıyoruz. Yapay zeka bu sırayı sizin için otomatik olarak oluşturabilir ve size ne zaman hangi borcu kapatmanız gerektiğini söyleyebilir. Bunun için şöyle prompt kullanabiliriz. Borç kartopu yöntemine göre bir ödeme planı hazırla. Aylık ödeyebileceğim maksimum tutar 10.000 TL. Borçlarım: kredi kartı A borç 15.000 TL, asgari ödemesi 1500 TL, faizi %2.2. Kredi kartı B borç 8.000 TL, asgari ödemesi 800 TL, faizi %2.5. İhtiyaç kredisi borç 20.000 TL, aylık taksit 2500 TL, faizi %1.8. Burada birkaç komut daha vermemiz gerekiyor. Mesela önceliklerim. Psikolojik olarak hızlı sonuç almak istiyorum. Borçlardan tamamen kurtulacağım tarih De öğrenmek istiyorum ve plan olarak da her ay minimumları ödedikten sonra kalan parayla en küçük borcu ödeyerek ilerlemek istiyorum. Her borç bittikçe o borca ayrılan tutarı bir sonrakine aktar. Burada aslında borç kartopu metodunu yapay zekamıza öğretmiş oluyoruz. Biliyordur ama emin olmak istiyoruz. Mesajımızı bu şekilde gönderiyorum. ChatGPT yeni modellerinde derinlemesine düşündürdüğü için biraz bizim promptumuzu analiz ediyor ve bize nasıl bir plan oluşturabileceği üzerine düşünüyor ve planımız hazır. Burada gördüğünüz gibi bizim bütçemize uygun olarak ayda maksimum 10.000 TL kullanarak borçlarımızı ödemeye başladı ve 5 aylık bir ödeme planıyla borçlarımızı tamamen kapatmamızı sağladı. Bu ödeme planını takip edersek borçlarımız 5 ay sonra kapanmış olacak. Burada herkes farklı farklı promptlar kullanabilir ama bazı gerekli bilgilere mutlaka değinilmesi gerekiyor. O yüzden kendinizi nasıl ifade ederseniz edin, toplam aylık bütçenizden mesela bahsetmeniz gerekiyor. Her ay borçlara ne kadar ayırabilirsiniz? Maksimum tutar ne kadar? Ayrıca her borcun detayları, borcun adı, kalan borç miktarı, minimum asgari ödeme tutarı, faiz oranı, bunlar önemli bilgiler. Ayrıca ödeme stratejisi de paylaşabiliriz. Mesela burada biz borç kartopu yöntemiyle ödemesini istedik. Yani küçükten büyüğe ödeme yapmasını. Bunun dışında kriterler ve psikolojik tercihleriniz de olabilir. Mesela motivasyon için hızlı sonuç mu istersin yoksa faiz mi daha önemli? Ayrıca ek bilgiler de sağlayabilirsin. Beklediğin bir maaş artışı var mı? Gelir değişikliği ya da ekstra ödemek için spesifik bir planın var mı? Bunları bu mesaj içerisinde paylaşarak daha net sonuç alabilirsin. Bu sadece bir yöntemdi. Bir başka borç ödeme stratejisi olan borç çığ yöntemiyle devam edelim. Bu yöntemde en yüksek faizli borçtan başlayarak ödeme yapıyoruz. Toplam faiz yükünü azaltmak isteyenler için birebir bir yöntem. Bunun için de şöyle prompt kullanabiliriz. Borçlarımı borç çığ yöntemine göre ödemek istiyorum. Aylık en fazla ödeyebileceğim tutar 10.000 TL. Borçlarım şu şekilde. Kredi kartı A borç 15.000 TL, asgari ödemesi 1500 TL, faizi %2,5. Kredi kartı B borç 8.000 TL, asgari ödemesi 800 TL, faizi %1,8. İhtiyaç kredisi borç 20.000 TL, aylık taksidi 2500 TL, faizi %2,2. Planımız her ay asgari ödemeleri yap, kalan bütçeyle en yüksek faiz oranına sahip borcu kapatmaya çalış. Burada aslında yine yapay zekamıza borç çığ yöntemini öğretiyoruz. Bunun dışında prompt içerisinde yer alan detaylar: hedefim çok önemli. Toplamda en az faiz ödeyerek borçtan kurtulmak. Bunun dışında hangi ayda hangi borcun biteceğini bilmek ve son olarak burası opsiyonel. Eğer faiz oranı aynıysa daha küçük borcu önce ödemesini isteyebiliriz. Yani stratejimizi kendimize göre biraz daha optimize edip kişiselleştirebiliriz. Bu şekilde mesajımızı gönderiyoruz. Sevgili ChatGPT yine bize bir ödeme planı çıkarttı. Gördüğünüz gibi 5 ay içerisinde yine borcumuzu kapatmış oluyoruz. Bu sefer faizi daha yüksek olan borçları önceliklendirdiği için önce faiz yükünden kurtulmaya odaklanıyoruz ve daha sonra ana parayı düşünüyoruz. Ama aynı şekilde yine 5 ay içerisinde borcumuzdan kurtulmuş olduk.
Yine aynı şekilde promptumuzun olmazsa olmazları var. Cümlelerinizi nasıl kurarsanız kurun, bu bilgilere kesinlikle yer vermeniz gerekiyor. Mesela aylık ödeme bütçeniz, borçlara ayırabileceğiniz maksimum miktar yine burada çok önemli bir yer kaplıyor. Her borcun detayı, borç ismi, mesela ihtiyaç kredisi mi, kredi kartı borcu mu, kalan miktar, faiz oranı, minimum yani asgari ödeme miktarı önemli. Strateji olarak da bu promptta faiz oranına göre önceliklendirme istedik. Yani çığ yöntemi. Ama bu sizin için çalışmıyorsa başka bir yöntem de isteyebilirsiniz. Ayrıca yine tercihlerimizden de bahsediyoruz. Aynı faiz varsa ne yapılsın? Ödeme önceliği ne olsun? Faiz optimizasyonu burada önemli. Buna değiniyoruz. Ve çıktı beklentisi. Hangi borç ne zaman biter? Toplam faiz ödemesi ne kadar olur gibi bilgilere de mutlaka yer vermemiz gerekiyor. İlk iki stratejimiz bitti ve üçüncü stratejimize geldik bile. Bu sefer daha fazla talepkar olacağız yapay zekamızdan. Yeniden finansman isteyeceğiz. Bu stratejide yapay zekadan piyasadaki düşük faizli kredi fırsatlarını taramasını ve mevcut borçlarınızı daha uygun oranlarla yeniden yapılandırmanız için önerilerde bulunmasını istiyoruz. Şöyle promptla bu isteğimizi iletebiliriz. Mevcut borçlarımı daha düşük faiz oranlarıyla yeniden yapılandırmak istiyorum. Bu amaçla bana yapay zeka destekli yeniden finansman planı çıkar. Mevcut borçlarım kredi kartı 18.000 TL, faiz %2.4, asgari ödemesi 1800 TL, ihtiyaç kredisi 22.000 TL, faizi %2.1, aylık taksidi 2300 TL, kalan ay burada önemli 10 ay, nakit avans 6000 TL, faiz %3, minimum ödeme 600 TL. Aylık ödeyebileceğim maksimum tutar 10.000 TL. Kredi çekebilir miyim? Evet, yeni bir kredi almayı değerlendiriyorum. Çünkü yeniden finansman istiyorum. Tercihlerim toplam faizi düşürmek istiyorum. Ödemeleri sadeleştirmek istiyorum. Bunun yanında psikolojik olarak tek krediye düşmek beni rahatlatır. Yani borçlarımı konsolide etmek istiyorum. Burada daha talepkar olduğum için biraz daha detay vermem gerekiyor. Yapay zeka piyasadaki ortalama ihtiyaç kredisi faiz oranlarını dikkate alsın. Hangi borçları yeniden finansmanla kapatabileceğimi hesaplasın. Yeni kredi tutarı, taksit miktarı ve toplam maliyeti hesaplasın. Alternatif olarak da hiçbir şey yapmadan devam etsem ne olur? Onu da bana bir göstersin istiyorum. Bu şekilde mesajımızı gönderdiğimizde bakalım ne oluyor. Gördüğünüz gibi bize bir yeniden finansman planı çıkarttı. Burada belli kredileri alarak belli vadelerde hangi aylık taksitle toplam ödemeye ulaşabileceğimizi gösteriyor. Bu mevcut durumla devam etmemiz durumunda ne kadar faiz öderiz, borçlarımız ne kadar sürede tamamlanır, toplam ödeme miktarı ne kadar olur, bu detayları görebiliyoruz. Ama ben aslında yapay zekanın daha çoğunu yapmasını istiyorum. Bu nedenle ona bir sorum daha var. Şu an bu finansman opsiyonlarını hangi bankalar sunuyor? Bu şekilde sorduğum zaman ChatGPT'ye doğrudan gelen yeni özellik sayesinde artık arama yap diye spesifik şekilde belirtmem gerekmiyor. Benim için internette bir arama yapıyor ve mevcut kredi oranlarını, faiz oranlarını ortaya çıkartıyor. Burada gördüğünüz gibi pek çok bankadan pek çok faiz oranı var. Kendiniz tabii ki bir bankanın müşterisiyseniz daha avantajlı oranlar almanızda Zaman zaman kampanya dönemlerinde mümkün olabiliyor. Ama bu şekilde bize verdiği alternatif yüzdeleri de inceleme fırsatı bulabiliyoruz ve ödeme planımızı daha net bir şekilde somut kredilerle hesaplatabiliyoruz. Gördüğünüz gibi her türlü faiz oranıyla bankaları sıralayarak da teklifleri karşılaştırıyor ve bize hangisinde düşük faiz, hangisinde esnek faiz aralığı, hangisinde dijital kanallarla daha rahat işlem yapabilme opsiyonu var. Hepsini de sıralamış oluyor. Bu şekilde yapay zekanın internette arama özelliğini de borç planlamamızda kullanabiliyoruz. Bu şekilde bir plan yaptırabilmek için de yine gerekli bilgiler önemli. Burada da tüm mevcut borçlarımıza, yani miktara, faiz oranlarına, taksit ya da asgari ödeme bilgisine yer vermemiz şart. Aynı zamanda bu promptta aylık ödeme kapasitemizden bahsetmemiz de elzem. Borçlara ayırabileceğimiz toplam bütçe, yeni kredi alabilir miyim, almak istiyor muyum, bunun bilgisi, hedefim faizi düşürmek mi, taksitleri sadeleştirmek mi, süreyi kısaltmak mı, bunlara yer vermek de çok önemli. Ekstra bir beklentim varsa mesela alternatif senaryoların da karşılaştırılması gibi buna da mesajımın içerisinde yer vermem gerekiyor ki yapay zeka sonucunu oluştururken bunlara dikkat etsin. Son stratejimde el büyüteceğim. Gider takibi ve uyarı sistemi oluşturmasını isteyeceğim yapay zekanın. Harcamalarınız belirli bir limiti geçtiğinde bu sistem sizi uyarabilecek ve disiplini kaybetmemeniz için sürekli arkada bir asistan gibi çalışacak. Bunun için de şöyle bir prompt kullanabiliriz. Borçlarımı öderken harcamalarımı da kontrol altında tutmak istiyorum. Bu yüzden bir gider takip ve uyarı sistemi oluştur. Aylık net gelirim 40.000 TL, aylık borç ödemem 10.000 TL, ortalama harcamalarım kira aylık 20.000 TL, market 3.000 TL, ulaşım 1500 TL, yeme içme kahve 2000 TL, aboneliklerim 500 TL, kıyafet alışverişim 1000 TL. Burada kendime bazı harcama limitleri de koymaya çalışabilirim. Mevcut harcadığım miktarlardan farklı olabilir bu miktarlar. Ayrıca hedeflerimden de bahsediyorum. Harcamalarımı kategori bazında takip etmek, belirlediğim limitleri aştığımda uyarı almak, yapay zeka destekli tasarruf önerileri. Şu an muhtemelen bunu direkt aktifleştirmez. Plus veya Pro üyesiyseniz ChatGPT'den zamanlı görevler yapmasını isteyebilirsiniz. Bu durumlarda haftalık kısa raporlar ve özetler talep edebilirsiniz mesela. Bunun dışında bir adım öteye gitmek istiyorsanız Google Sheets üzerinden çalışabilecek bir sistem taslağı da oluşturmasını isteyebilirsiniz. Mesela bu sistem taslağının içerisinde harcama giriş sayfası olsun, kategori bazlı aylık özet ve otomatik limit aşıldı uyarıları bulunsun. Hatta Apps Script ile e-posta uyarı sistemi bile kursun bana diyorsanız bunu da aynı şekilde yapay zekaya oluşturtabiliyorsunuz. Bu şekilde mesajımızı gönderiyorum. Evet, burada gördüğünüz gibi bize bir model oluşturdu. Ama unutmayın, ChatGPT gibi modeller bir konuşma modeli. O yüzden onlarla sürekli konuşup size oluşturduğu mesajı daha iyi bir versiyona getirmesini istemelisiniz. Eğer ilk cevabını direkt kabul ederseniz en iyi performansı alamazsınız. Bu nedenle buradaki Google Sheets taslağını mesela formüllerle beraber oluşturmasını istiyorum ki direkt kopyala yapıştır şeklinde kullanabileyim. Evet, gördüğünüz gibi bize bir Google Sheets taslağı oluşturdu. Burada birinci sekmede harcama girişlerini kullanacağız. Hemen kopyala yapıştır yapıyorum. İkinci sekmemizde limitlerimize yer vereceğiz. Onu da Yapıştırıyorum. Üçüncü sekmemiz aylık özetimizi oluşturacak. Burada gördüğünüz gibi bütün formüller kendinden girili şekilde geliyor. Burada farklı farklı satırlara koymam gereken formüllere de yer veriyor. Mesela B2 hücresine toplam harcamalarımın formülünü girmem gerekiyor. C2'ye limit eşleştirmelerimi, D2'ye de limit aşıldı uyarısını. Sekme isimlerine tamamen burada verdiği isimleri koymanız gerekiyor ki bir sonuç alabilelim. Mesela birinci sekmemizin adı harcama girişi. Yeniden isimlendiriyoruz. İkinci sekmemizin adı limitler. Üçüncü sekmemizin adı da aylık özet. Bunları oluşturduğumuz zaman gördüğünüz gibi formüllerimiz çalışmaya başladı. Toplam harcamamız, limit aşıldı mı aşılmadı mı bütün bilgileri rahat bir şekilde görebiliyoruz. Ve burada değişiklik olduğu zaman kendi limitlerimizde veya harcamalarımızda yeni harcamaları buraya ekleyerek takibimizde Google Sheets üstünden yapıyoruz. Bu şekilde bir takip sistemi oluşturduğunuz zaman gereksiz harcamaları önleyebilirsiniz ve daha rahat bir şekilde borçlarınızı kapatabilirsiniz. Son aşamada Apps Script üzerinden bir script oluşturduğunu da görüyoruz. Burada bir e-mail uyarı sistemi kurabiliriz bu scriptle. Şu anda bu videoyu daha çok uzatmamak için yapmıyorum ama bölüm notlarında sizinle script'i de paylaşacağım ki kullanmak isteyenler bunu da Google Sheets'te Apps Script sekmesinden script oluşturarak kendilerine e-mail uyarı sistemi kurabilsinler. Burada da tabii ki yine scriptimizin olmazsa olmazları var. Bunlar da gerekli bilgiler açıklamamızda yine aylık net gelirimize, toplam aylık kazancımıza ki burada harcama kapasitemizin temelini oluşturabilsin. Borç ödemesine, aylık borçlara ayrılan sabit tutara, harcama kategorilerine yer vermek gerekiyor. Harcama kategorileri derken de kategori adı, ortalama aylık tutar. Örneğin kiraya ne kadar, ulaşıma ne kadar, yeme içmeye ne kadar harcıyorsunuz. Harcama limitleriniz, hangi kategoride ne kadar harcama sınırı koymak istiyorsunuz, ne kadar harcamak istiyorsunuz. Uyarı ve rapor tipleri, anlık uyarılar, haftalık özetler, aylık rapor gibi tercihleriniz varsa bunların belirtilmesi. Takip süresi, nasıl bir takip sistemi oluşturmak istiyorsunuz? Aylık mı haftalık mı takip etmek istersiniz? Ve kullanmak istediğiniz platform önemli. Burada ben size Google Sheets'i bir örnek olarak gösterdim ama Notion veya Excel gibi bir sistemde kullanıyor olabilirsiniz. Ya da bir mobil uygulamanız varsa yine onun adından da bahsederek ChatGPT'nin o mobil uygulamaya bilgisi dahilinde size sistem önerisi ve entegrasyonuna dair öneriler yapmasını sağlayabilirsiniz. Ama unutmayın, yapay zeka araçları bir sihirli değnek değil. Hatalar yapabiliyor. O yüzden önerdiği planları dikkatli inceleyip hatalarını tespit edip ettiğinizde bir daha yapmaması konusunda uyarıp sıkı takibi elden bırakmamalısınız. Bizim uyguladığımız örnekte gördüğünüz gibi bazen ilk soruda cevabınızı alamayabilirsiniz ve takip eden sorular sorarak cevabı alana kadar vazgeçmemeniz gerekiyor. Her strateji sizin için çalışmayabilir. Bunu da aklınızda tutun. O nedenle farklı farklı stratejileri deneyip sizin için neyin çalışıp neyin çalışmadığını da sürekli bildirerek zaman içinde kendinize özel bir formül oluşturmalısınız. Çünkü gerçekten herkes için çalışan bir formül yok. Herkes için farklı borç stratejisi, herkes için farklı yapay zeka metodu çalışıyor olabilir. Lütfen deneyin, yanılın ve sizin için en ideal formülü bulun. Eğer bu video ilginizi çektiyse bugün bahsettiğim borç ödeme metotlarından biri olan ve benim kişisel favorim borç kartopu yöntemini detaylı olarak anlattığım şu videoya bayılacaksınız. Sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.